Adalet nedir? Vaktin İran hükümdarı Nuşirevan çok adil bir hükümdarmış. O zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh'la Sad bin Ebi Vakkas radıyallahu anh henüz Müslüman değiller ve İran'a bir ticaret yapmaya giderler. Ve bir handa konaklarlar. Hancı işte develerini emanet etmesini söylerler. Ee, onlar da bir şey olmayacağını düşünüp, çünkü adil bir hükümdar var orada, e, emanete bırakmazlar. Ve sabah uyandıklarında hem yastıklarının altındaki altınlar hem de bütün işte hayvanlarının çalındığını görürler. Ve hancının ben size söylemiştim demesi üzerine e, orada bir esnafla sohbet ederken durumlarını anlatırlar. Ve o esnafın asla böyle bir şey olamayacağını, bu işin içinde bir iş olduğunu ve kesinlikle Nuşirevan'a çıkıp durumlarını arz etmelerini söyler. Ömer Efendimizle Sad bin Abi Vakkas saraya giderler ve Nuşirevan'a bu durumu anlatırlar. Nuşirevan bunlarla ilgilenmeden gönderir. Gelirler tekrar e, o esnafa durumu anlatırlar. Esnafın böyle bir şey olmasının imkansız olduğunu, tercümanın durumu yanlış anlattığını düşünür ve beraber gidelim der. Beraber giderler, Nuşirevan'a durumu anlatırlar. Nuşirevan çok hiddetlenir. Kendisine bir hafta süre vermesini ve bu süre içerisinde sarayımda misafir olmalarını ister. Bir hafta geçtikten sonra gerekli tahkikat yapılır ve Hazreti Ömer Efendimizle Sad bin Ebi Vakkas'ı huzuruna çağırır. Durumun çözüldüğünü, Hazreti Ömer Efendimizin sarayın sol kapısından, Sad bin Ebu Vakkas'ın ise sağ kapıdan çıkmasını ister. Ve develerinin de altınlarının da orada olduğunu söyler. Sad bin Ebu Vakkas sağ kapıdan çıkar, kapıyı açtığı gibi tercümanın asıl olduğunu görür. Hazreti Ömer Efendimiz sol kapıdan çıkar, sol kapıda da Nuşirevan'ın oğlunun asıl olduğunu görürler. Tahkikat şöyledir. Orada tercüman oğlu olduğu için durumu örtbas etmeye çalışır. O hırsızlığı yapan oğludur ve Nuşirevan o kadar adildir ki hem tercümanı hem de e, oğlunun asılmasıyla bu adaleti sağlamıştır. Tabi geri dönerler, aradan uzun bir dönem geçer. Hazreti Ömer radıyallahu anh halife olmuştur. Sad bin Ebi Vakkas ise Şam'a vali olarak tayin edilmiştir.
Şam'da valilik görevini yaparken Sad bin Ebi Vakkas bir gayrimüslimin arazisi camiye, mescide uygundur ve o arazide mescit yapmak diler. Gayrimüslimden arazi ister, gayrimüslim vermek istemez. Parasının üzerinde, yani değerinin üzerinde para vererek zorla araziyi alır ve mescit yapımına başlar. Bu durumdan rahatsız olan gayrimüslim bu durumu oradaki bazı Müslümanlara anlatır ve Müslümanların Hazreti Ömer'in çok adil olduğunu, Medine'ye gidip durumu ona arz etmelerini söyler. Gayrimüslim tabii o Müslüman, bu Müslüman, bir ümidi yok ama şansını denemek için Medine'ye gelir. Ve geldiğinde Hazreti Ömer Efendimiz o ara işte tarlayla falan uğraşır. Halifeyi sorarlar, işte benim der Hazreti Ömer Efendimiz, şaşırır. Nasıl halife diye, tarlada iş yapıyor. İyice ümidini kaybeder. Ama buraya kadar geldim, bari söyleyeyim der. Durumu arz eder. Hazreti Ömer Efendimiz de bir derinin üzerine bir yazı yazarak bunu Sad bin Ebu Vakkas'a vermesini söyler. Gayrimüslim bu durumdan bir şey anlamaz ama çaresiz getirir. Sad bin Ebu Vakkas'a verdiği gibi Sad bin Ebu Vakkas radıyallahu anh o yazıyı okuduğu gibi arsayı hemen gayrimüslime teslim eder. Ve gayrimüslim sorar bununla ne yazıyor diye. Ne yazıyor biliyor musunuz? Ya Sad bin Ebu Vakkas, sen bilmez misin ki ben Nuşirevan'dan daha adilim? İşte adalet budur.